Hangi hareket? Thompson'ların evi. Tamam. Ayaz çiftliği. Ya burada da adamlar çok zor gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Hemen gidelim. Şuraya bir geçit açalım. Şurada bir tane geçitimiz olsun. Aha. Direkt gördüm birini. Tamamdır. Şöyle bir mind game yaptık. Dandik bir mind game ama yedi. Şunu da kırdık mı şöyle. Sağ tıkla atlamayı pek beceremiyorum. O yüzden yapmam herhalde. Tamamdır. Tam zamanında kırdım bu arada. Buna bütün paletleri kullandırtırabilirsem bayağı işime gelir. Oğlum ne kadar hızlı gen bitirdiniz. Tamamdır. Bir gene bir kişi. Herhalde 2-3 kişi beraber oturmuşlar. Birlikte yapıyorlar genleri. Hangi genin bittiğini göremedim bu arada. Tamamdır. Bu düştü. Bu düştüyse tekrardan asalım. Ne yaptı anlamadım. Buradaki gen bitmiş. Üste çıkmış olabilirler. Yok, üstteki gene oturmamışlar. Onu tekrardan aldılar. Daha uzaklaşmama bile imkan tanımadan direkt alıp alıp duruyorlar. Biz de ona göre oynarız o zaman. Tamam, bir vurdum. Güzel yedi. Ne yapıyor? Yok öyle. Oradaki geçidimi kırdılar. Aynen, orada kule et. Şunu ben şuraya koyacağım. O tarafta yok kimse. Tepeye çıktılar. Ha, düştü. Sana bir tane vurayım ben. Şimdi o tarafa doğru gidelim.
Zaten sana vurmayacaktım. Şu yaraladıklarımdan birini düşürsem yeter bana. Burada kim? Tamam. Seni de asalım bir kere. Gel buraya. Sağ taraf, sol tarafımda birini gördüm gibi. Tamam, paletleri çok hızlı harcıyorlar. Bunlar da işimize gelir bizim. Dur, şunların birbirlerini iyileştirmesine izin vermemem gerekiyor bu arada. Ha, kanka aynen. Sen burada bir dur 2 saniye. Ha, orada birini gördüm. Chloe gel bakayım buraya. Sen de bir asalım şöyle. Tamamdır. Benim bunu almam lazım bu arada. Ya perklerimiz çok iyi değil. Ama toparlıyoruz bir şekilde. Ha, orada da Cem bitti. Tamam ya, hepsi yaralı. Chloe nerede? Gel seni de alalım. Ya Demogorgon oynarken bir tık tünellemeniz lazım ya. O sürünsün oraya. Lan ben kaybettim. Gözümün önünden uçtu gitti. Ay vuramadım. Tamamdır, vurdum sana. Şimdi Chloe kalktı. Değil mi? Sana bir şöyle vuralım. Ben şu kızı alacağım. Nerede o? Nereye gitmiş? Sürünüyor. Gel seni bir asalım. Hemen dibimizde zaten bir kancamız var. Sonra Chloe'yi kaldırıyordur büyük ihtimalle. Oo, gitti oradan şeyi almayı tercih etti. Sen bir düş. Tamamdır. Sen de gel bir asalım.
Yalnız çok kolay bir maç olmadı mı ya? Nerede bu? Chloe de burada. Ya biraz tünellemiş gibi oluyoruz da bu karakterle de bunun özelliği bu yani. Dur kanka seni de asalım, fazla zorlanma. Şöyle bir maçı bitirelim. Ya bugün oynamaya başladım bu karakteri. Bayağı hoşuma gitti bu arada. Çok güçlü bence. Şu paletler özellikle şöyle kırma. Bayağı işimize geliyor. GG. Adamlara oynatmadık oyunu yalnız.